Şimdi birlikte önce yüz şeklimi bulup daha sonra ona uygun kontür yapacağız. Bakıyorum, bu değil sanırım. Belki bu olabilir. Sanki bu, oval. Evet. Şimdi filtreyi değiştirdim ve oval yüz için olan kontürü açtım. Şöyle bir saçımı başımı toparlayayım. Evet, pembe yerler kontür. Kontür stick'imi kullanarak üzerinden geçiyorum direkt buraların. Bitti. Kontürümüz böyle duruyor. Devam ediyoruz. Kapatıcı kısımları. Burada aydınlatıcı da olabilir. Kapatıcıları da filtreye göre bu şekilde yerleştiriyoruz. Son olarak da allık, bu pastelin krem allığını kullanacağım. Alabileceğiniz en güzel allık aklınızda bulunsun. Ve bitti. Şimdi dağıtalım. Kapatıcılardan başlayacağım. Bu tarz filtreleri uyguladığımda hep böyle mükemmel olmuş gibi hissediyorum. Sanki mükemmel bir yüz hilesi gibi. Yani gerçekten o kadar farklı geliyor ki şu an psikolojik bence. Kontürü ve allığı da dağıtıyorum. Bu taraf bitti. İnanılmaz durmuyor mu? Bana öyle geliyor. Şimdi hemen bu tarafı da karıştırayım ve son haliyle buluşalım. Ve bitti. Şoklar içindeyim çünkü bence çok güzel bir yüz kontürü oldu. Yani bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz?